Demiştik, bir geniş parantez açacağız. Orman haftasındayız. Artık orman haftasının yarın son günü. Dolayısıyla ormanları koruyalım mesajı önemli. N T V'nin de bir yeşil ekran mottosu var bildiğiniz gibi. İşte bu yüzden bu e, geniş e, parantezi açmamız gerekiyor. E, Dünya Su Günü'nde bir özel yayın yapmıştık geçtiğimiz cuma günü. Ormanlara da bir parantez açalım. iki bin yirmi biri hatırlayarak aslında e, iki bin yirmi bir yılında Ege'de ve Akdeniz'de yaşadığımız orman yangınlarında bir kez daha e, ne kadar riskli bir durumda, havzada bulunduğumuzdan bahsetmiştik. Özellikle bu küresel iklim değişikliği, işte susuzluk, bu tip durumların Akdeniz havzasını iyice kuraklaştıracağını, e, çölleşme tehlikesinin olduğunu biliyoruz. Ama böyle bir durum olunca, özellikle o orman yangınları ortaya çıkınca pek çok komplo teorisi, spekülasyon da üretiliyor. Tamamını konuşacağız. E, Türkiye Ormancılar Derneği Genel Başkanı Sayın Hüsrev Özkara yayın konuğumuz. Sayın Özkara, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Haftamız kutlu olsun.
Sağ olun, hep beraber.
E, nasıl bir durumdayız? İlk olarak bir genel değerlendirmeyle alalım. Türkiye ve bölgemiz özellikle.
Evet, değerli izleyicilerle tabii çok iyi şeyleri paylaşmak isterim ama maalesef içinde bulunduğumuz tablo iyi değil. Bunu şöylece kısaca özetlemek isterim. Biliyorsunuz bir ülkenin en önemli başlıkları toprak, su ve ormanlar. O halde biz suyu nasıl değerlendiriyoruz? Ülkemizdeki durumu nedir? Kısaca bir göz atmak isteyelim. Biliyorsunuz beş yüz milyar metreküp yıllık ülkemiz yağış alıyor. Bu beş yüz milyar metreküpün de biz tüketilebilen olarak yüz on iki milyar metreküpünü kullanıyoruz. Yeraltı ve yerüstü su kaynakları olarak bunu kullanıyoruz. Doğal olarak bu var olan su kapasitenizi nüfusunuzun iki bin yirmi iki yılında yaklaşık seksen beş nokta üç yüz milyon olduğunu düşünürseniz kişi başına düşen e, su miktarı bin üç yüz yirmi üç metreküptür. Şimdi ne demek bu bin üç yüz yirmi üç metreküp? E, bin metreküpe kadar ise su fakiri, bin ile bin yedi yüz metre, metreküpe kadarsa su azlığı çeken ülkesiniz. Yani biz şu anda su azlığı çeken bir ülkeyiz. İkinci önemli başlık, ülkemizde yaşanan bütün gelişmeler, e, özellikle bizi, bizim toprak yapısı, arazinin genel özellikleri ve coğrafik yapısı öne çıkıyor. sıfır ile beş bin yüz altmış beş metre yükseklikteki bir alanda kırıklı bir coğrafyaya sahibiz. Bu bize şunu gösteriyor. E, toprak olarak yılda yüz kırk milyon ton toprak taşınıyor.
Dolayısıyla burada da özellikle kendimize özen göstermemiz gerekiyor. Ve e, önemli bir başlık, ülkemiz topraklarının yüzde yirmi iki buçuğu çölleşme riskini yüksek bir şekilde taşıyor. Bakın, çölleşme riskini yüksek bir şekilde taşıyor. Dolayısıyla hem toprak açısından, yükselti ve coğrafi özellikler açısından hem de su kaynaklarımız açısından düşündüğüm, düşündüğümüz zaman var olan göstergelerin hepsi alarm veriyor.
Şimdi Sayın Özkara, şunu sormak isterim.
Şimdi,
Şimdi bu yüzde yirmi iki buçuk yüzün içerisinde küçük bir alan gibi görünse de aslında çok büyük bir alan ve siz çok yüksek riskli olduğundan bahsettiniz.
evet,
Hem Türkiye'nin toprak yapısından hem e, bitki örtüsünden bahsedelim.
evet.
Hangi alanda hangi bitki örtüsü daha uygun, hangi ormanlaşma daha uygun, hangi ağaç dikmeliyiz? Bu konuda bilincimiz yerinde mi?
O konuda da maalesef kamuoyunda e, efsane şeklinde sözler dolaşıyor. Efendim, kızılçam e, ağacı çıra gibi yanıyor. O zaman kızılçamı kaldıralım, bunun yerine başka bir ağaç türü. Arkadaşlar bakın, en büyük hata doğanın bize öğrettiklerini doğru kavrayamamaktan geçiyor. Kızılçam tesadüfen e, yüzde yirmi üçünü teşkil ediyor orman alanları içerisinde. Bakın, kızılçam türü tüm türler içerisinde yüzde yirmi üçünü teşkil ediyor. Ülke orman varlığı yirmi üç nokta iki milyon hektar. Bunun yüzde yirmi üçü sadece kızılçamla kaplı. Bu bir tesadüf değil. Bu evrimsel bir süreç. Binlerce yıldır gelen ve bu coğrafyaya kendini kabul ettirmiş insandan ne su, ne gübre, ne herhangi bir destek beklemiyor. Kendi varlığını doğal koşullarda sürdürüyor. Bunun yerine başka bir şeyi deneyeceğim demek gerçekten akıl alıcı değil, aklımızla alay etmek gibi geliyor. Biz mesleğimizi bu konuda düşündüğümüzde gerçekten mesleğimize büyük ihanet demektir. Bunu maalesef toplumda özellikle kışkırtarak gerçekleştirmeye çalışıyorlar. Evet, yangınlar var. Evet, ülkemiz her yıl on binlerce hektar alan yanıyor. iki bin yirmi bir yılında büyük bir yangın geçirdik. Bu geçirdiğimiz yangının etkisiyle insanlar bu ve buna benzer e, hayali teorileri anlatmaya çalışıyorlar. Bunları kabul etmemiz mümkün değil. Bakın şunu söyleyeyim. Yangınların yüzde doksan nedeni insan.
İnsan kaynaklı. Biz özellikle eğitimi öne çıkarmalıyız. Yangın anına değil, yangın öncesine odaklanmalıyız.
Oraya gelmeden şu Kızılçam'la ilgili e, açtığınız parantezi konuşalım. Çünkü biz bunu her orman yangınında neredeyse konuşuyoruz. Kızılçam ormanları ile ilgili şimdi işte yüzde yirmilik, yüzde yirmi beşlik bir kesimin or, Türkiye orman e, alanının içerisinde bir yer teşkil ettiğini söylediniz. iki bin yirmi birde örneğin bununla ilgili çok spekülasyonlar da olmuştu. Örneğin işte bu ormanların e, işte o çamın kozalağıyla birlikte farklı bir noktaya sıçraması ve daha fazla alanı yapılması, işte farklı bir alana farklı bir ağaç yetiştirilemez mi? Niçin bu ısrarla yapılıyor? Yanan orman alanlarına da yine aynı ağaçlar dikiliyor şeklinde bazı eleştiriler vardı. Bir, bunu sorarım size. Tabii ki bu tip büyük yangınlar ortaya çıktığında bazı komplo teorisi diyebileceğimiz e, sosyal medyada, özellikle sosyal medyanın da aktif olmasıyla birlikte çok sayıda spekülasyon dolanıyor. Örneğin Antalya'daki o yangınla ilgili aslında oralara zeytin dikilecekti ama işte Amerika bunu istemedi gibi bazı söylemler ve o aslında bilincimizi farklı bir hale de getiriyor bizim.
Efendim tamamen yalan. Çünkü söz konusu tür, biraz önce söyledim, evrimleşerek bugünlere kadar gelmiş. Özellikle yangın, doğal yangınların sonrasında yangın kültürüyle gelişen bir ağaç türü. Özelliği hızlı gelişen bir tür. Yani böyle bir türe sahip olmak her ülke için, kusura bakmasınlar ama bir değerdir. Bizim ülkemizdeki bu e, türe sahip çıkmamız ve özellikle doğal olarak bunun yayılışını sürdürdüğü alanlarda müdahale etmememiz gerekir. Ancak burada alacağımız tedbirler var. Yangın emniyet şeritleri açmak, yollar, yollar üzerinde çalışmalar yapmak, basamaklar oluşturmasını engelleyecek şekilde yangın öncesinde temizlik çalışmalarını yürütmek, yanıcı maddeyi ortamdan kaldırmak, halkı bilinçlendirerek bu faaliyetleri yürüten düzenli bir orman koruma kadrosu oluşturmak, bunların hepsi yan yana geldiğinde zaten orman yangınlarıyla siz insanı eğittiğiniz zaman, insan bu konunun bilincinde yer aldığı zaman, yani toplumsal duyarlılığı olan bir yapıyı oluşturduğunuz zaman mutlaka orman yangınlarını kontrol etmek kolaylaşacak. Aksi takdirde var olan bir doğal türünüzü yok etmek demek kendi geleceğinizi yok ediyorsunuz. Bakın, özellikle ormanların önemini şöyle vurgulayalım. Ormanlar yoksa sel felaketi tehdidi büyür. Ormanlar yoksa toprak kayması heyelan artar. Ormanlar yoksa gıda krizi doğar. Toprağı bulamazsınız. Erozyonu önleyemezsiniz. Ormanlar yoksa, o bekçilerin muhafazası yoksa insan yaşamı büyük tehlike altına girer. Bakın iki bin yirmi bir yılında Paris İklim Sözleşmesi'ni imzaladık. Açık ve net. Orman varlığı çok önemli. Korumak ve geliştirmek zorundasınız. Arazi bölünmesini engellemek zorundasınız. Asıl kafamızı buraya yormamız gerekiyorken akıl dışı bu tür yön, e, metodolojileri bize öneren, bu tür yaklaşımları öneren insanlara kesinlikle tavrımız net olmalı. Bu bir bilim dışı bir uygulamadır, bilime aykırıdır, doğaya aykırıdır. O nedenle böyle bir şeyi kabul etmemiz mümkün değil. Biz ormanlarımızı koruyarak, bakın iklim değişikliği gibi bir önemli parametre var. Doğadaki bütün bu olumsuzlukları daha da tetikleyecek. Daha az su, daha az toprak ve sonuçta toprağın olmadığı yerde gıda krizi, gıda krizinin olmadığı yerde de açlık. Bütün, bütün bunlar birbirini tetikleyen ögeler, parametreler. O açıdan açık ve net bir şekilde söylüyorum. Toplumu bilinçlendirmek, eğitmek ve yangın riskini azaltmak için yangın öncesi çalışmalara, eğitime ve ormanlar içerisindeki yanıcı maddenin çıkarılmasına öncelik vermek gerekiyor. Bunları başardığımız takdirde hep beraber göreceğiz ki orman yangınları azalır, etkisi azaltılır. Alan olarak da adet olarak da çok rahatlıkla aşağı çekebiliriz. Ortadan kaldırmak mümkün değil. Bu yaşamın bir parçası.
Peki burada ne aşamadayız? Şimdi az önce sözünüzü kesmiştim. iki bin yirmi biri hatırlayarak soralım. Bu ara ders aldık mı sorusunu çok soruyoruz. Depremle ilgili soruyoruz altı Şubat'ı yaşadığımız için. iki bin yirmi birde büyük bir felaket yaşamıştık. Siz de az önce işaret ettiniz. Yazın orman yangınını yaşadık. Tam da Eylül, Ekim başlarken bu sefer Karadeniz'de sel felaketlerini yaşadık. E, dolayısıyla bununla ilgili bir bilincimizin olması gerekiyor. E, hafızam yanıltmıyorsa on yıllık bir sıkıntı ortaya çıkmıştı. O Antalya Manavgat yangınları, Muğla'daki Marmaris yangınları ile birlikte. Ne durumdayız şimdi? Üzerinden üç yıl geçti.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, iklim değişikliğinin önemli bir parametre olduğunu evet yönetenler de bir nebze kavramaya çalışıyor. Ama yine de yetersiz görüyoruz. Çünkü sadece yıl yıl olay değerlendiriliyor. Bir projeksiyon olarak önlerine koyup bu işin sadece Orman Genel Müdürlüğü ile olamayacağını, evet Orman Genel Müdürlüğü bu işin ana organizasyonudur. Evet arkadaşlar, çalışan personel büyük bir canla başla çalışmaktadır. Ama asıl önemli olan konu bu işin organizasyonunun yapılabilmesidir, ana organizasyonunun. Ne demek istiyorum? Bakın mutlaka büyükşehir belediyeleri bu çalışmaların içine katılmak zorundadır. Bunun için gerekirse eksik yasal düzenlemeler hızlı bir şekilde gözden geçirilerek yapılacak olan bu çalışmayla büyükşehir belediyelerinin itfaiye kurumları da, onlar biliyorsunuz yapı yangınlarında son derece tecrübeli ama açık alan yangınlarında yetersizler. Biz mesela dernek olarak bu konuda özel bir çaba sarf ediyoruz. Adana, Mersin, Antalya, Muğla ve İzmir'de ortak çalışmalar yürütüyoruz. Amacımız şu, belediyelerimizin de bu işin içerisine direkt katılmasını sağlamak.
Orman Genel Müdürlüğü'nün koordinatörlüğünde böyle bir işbirliğinin, kurumsal işbirliğinin genişletilmesi, halkın katılması, duyarlı toplum yapısının oluşması, sivil toplum örgütlerinin bu çalışma içerisinde yer almasına fırsat verilmesi. Bakın üzülerek söylüyorum, Türkiye Ormancılar Derneği olarak birçok yayın hazırladık. Çalışmalarımız devam ediyor. Hala Orman Genel Müdürlüğü'nden arkadaşlar buyurun birlikte ne yapabiliriz diye bir teklif almadık. Bunu her seferinde tekrar ediyoruz. Hiçbir beklentimiz kişisel bir proje şu bu falan yok. Sadece ülkemizdeki yangını gelin beraber söndürmeyi, orman yangınlarının ortaya çıkmasını engellemeyi birlikte, birlikte yürütelim diyoruz. Bunu başarabilecek potansiyelimiz var. Çünkü Türkiye'nin her yerinde yaygın bir örgütlülüğü var Türkiye Ormancılar Derneği'nin. yirmi bir Mart haftası ve bizim de bu yıl bakın yüzüncü yılımız derneğimizin. bin dokuz yüz yirmi dörtte kurulmuş bir dernek. Ülkenin yasal çerçevesine, idari düzenine ve bu söylediğim çalışmalarına yüz yıldır katkı veren bir dernek. O nedenle burada ben Orman Genel Müdürlüğü'nün koordinatörlüğünde bir sivil toplum örgütü olarak bu çalışmaya hazırız. Bu çalışmayı hayata geçirmek için her türlü e, organizasyonumuzu kendi içimizde gerçekleştirdik. Önemli olan,
iki bin yirmi birdeki yangınlardan sonra önümüze şapkamızı alıp düşündük mü? Bazı adımlar attık mı? iki bin yirmi bir öncesi olmayan yeni adımlarımız oldu mu bizim orman yangınlarına karşı? Öncesiyle ve sonrasıyla ve yangın anına ilişkin.
efendim, bakın buradaki kritik nokta şu. Şimdi kamuoyunda bir baskı var. Hava araçları baskısı, onu yerine getirmeye çalışıyor. Baskıyla olmaz bu. Siz kendiniz bu işteki eksikliğinizi tespit edeceksiniz. Bakın biz net söylüyoruz. Buca'da eğitim merkezi var. Buca'da. Bu eğitim merkezi maalesef güzel sanatlara verildi. on altı buçuk hektarda gerçekleştirilen, hazırlandırılan her türlü teknik donanıma sahip bu yerin tekrar orman yangınlarıyla eğitim için verilmesi gerekir. Elzemdir. Eğitim olmadan yanınızda çalışan insanların o koşullara nasıl bir çaba içerisinde, nasıl bir organizasyon içinde dahil olacağını tam anlamıyla kafalara yerleştirmeden her yıl düzenli olarak onları yangına nasıl bir mücadele içerisinde gireceklerini hazırlamadan sizin yapacağınız çalışmalar hep yüzeysel kalır. Sadece yangının sönmesini beklersiniz. Bakın yangın çıktıktan ve belli bir sürede kontrol edilemedikten sonra artık o doğal o yangını sizin söndürme şansınız havadan da olsa yok. Ne zaman bitiyor işte o zaman kara ekipleri gidiyor, müdahale ediyor, yangını söndürüyor ve ortadan kalkmasını sağlıyor. O nedenle ben şunu söylemeye çalışıyorum. Kamuoyunun baskısıyla değil, yangın karada söndürülür. Evet, hava araçlarına ihtiyacımız vardır. Ama asıl olan yangın öncesi çalışmalardır. Hava araçlarının göreceği hizmetleri kimse küçümseyemez. Ama yangını söndürecek olan kara gücüdür. Eğer arazözlerinizde yeteri kadar elemanınız yoksa, yangını söndürecek kara ekibiniz bu konularda iyi eğitimden geçirilmemişse, devamlılığı yoksa, bakın geçici işçilerle bu olmaz.
Bu işi bilen, bu işin içinde yetişmiş genç, dinamik arkadaşlarla olur. Belli bir yaşın üzerindeki insanlardan da yangın işçisi olmaz, olamaz. Yapamaz bu işi. Bakın bunların hepsini biz tekrar etmeye çalışıyoruz. Yeniden bir organizasyona hep birlikte gitmek lazım. Bu konudaki yapılan, çünkü büyük bir emek var, büyük bir organizasyon var. Ben sadece burada hep beraber bir nasıl düşünürüzün ortaya konması gerektiğini, bu yönde bir çabaya ihtiyaç olduğunu duyuyorum. Aksi takdirde o her yangın sonrasında niye hava aracı şurada yoktu, niye buraya gelmedi, niye şu işe alınmadı şeklinde bir durumla karşı karşıya kalırsınız. Bu da sizin o işe hakim olmadığınızı gösterir. Bakın Antalya'da yetmiş bin hektar sahanın yandığı dönemde Muğla ekibi Antalya'ya aktarılıyor. Arkadaş üç tane önemli saha var. Antalya, Muğla, İzmir. Bu alanlarda sürekli yangın tehdidi var o tarihlerde. Aynı hava sıcaklığı kırk derecenin üstünde. Bağıl nem yüzde onların altına düşmüş. Bu şartlarda Muğla ekibini siz oradan alıp götüremezsiniz. Bu bir organizasyon zafiyetidir. Ben aynı hataların yapılmaması için biz bunları dile getiriyoruz. Önümüzdeki günlerde bu konularda her türlü desteği vermeye de açığız. Bizim yüzüncü yıl konusunda da özel bir çabamız olacak.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, Orman Haftası'nda söyledikleriniz, katkılarınız, e, elinizi taşın altına koyma çabanız yüzyıllık bir dernek olarak sizin de son derece önemli.
Ben de çok teşekkür ederim.
Türkiye Ormancılar Derneği'ne de sizin nezdinizde teşekkür ediyoruz. Genel Başkanı Hüsrev Özkara bizlerle birlikteydi. E,
Ben de size çok teşekkür ederim.